Merhaba arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmına basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yanındaki bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde yeni videolarımdan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bugün size şöyle şu 4 renkten bu güzel yazmama çok güzel bir model göstereceğim sizlere. Şöyle modelime başlamadan önce sizlere iplerimin numarasını vermek istiyorum. Şöyle şu ipimin numarası Altın Başak 410 numara. Şunun numarası Altın Başak 63 numara. Şunun numarası Altın Başak 790 numara. Bu şekilde. Şu büyük yeşil ipimin numarası Altın Başak 4 numara. Şunun numarası. İplerimi şöyle bir köşeye alıp size hemen oyamın yapımına geçmek istiyorum. Şöyle ipimi yazmamın tığ battısına sabitledim. Önceden yazmamın tığ battısını 3 zincir çekerek tığ battısını yapmıştım. Burada bir tane küçük bir örümcek çekiyorum. Fazla büyük olmayacak şekilde. Örümcek çektikten sonra ipimi 3 defa tığıma doladım. 3 tane tığ battısı atlayıp şu araya batıp 2 2 2 2 çekiyorum. Tepesine 1 2 3 4 5 adet zincir çektim. Araya batıp kapatıyorum. Kalan trabzanıma sık iğneleri yapacağım. 2 3 4 5 6 7 8 tane sık iğnesi yaptım. Dokuzuncusunu tığ battısına batıp kapatıyorum bu şekilde. Yine bir tane örümcek çekiyorum. İpimi şöyle 3 defa tığıma aldım.
İpimi 3 defa tığıma aldım. 3. tığ battısına batıp 2 2 2 2 çekiyorum bu şekilde. Tepesine 1 2 3 4 5 adet zincir çektim. 5 adet zincirimi tepesine batıp kapattım. Kalan trabzanıma yine sık iğneleri yapacağım. 2 3 4 5 6 7 8 adet sık iğnesi yaptım. Dokuzuncusunu tığ battısına batıp kapatıyorum bu şekilde. Yine bir tane örümcek çektim. Şöyle bir tane örümcek çektim. Yine ipimi iki defa tığıma doladım, 3 defa tığıma doladım. Bu şekilde. Üçüncü tığ battısına batıp 2 2 2 2 çekiyorum. Tepesine 1 2 3 4 5 adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Kalan trabzanıma sık iğneler yapacağım. 2 3 4 5 6 7 8 adet sık iğnesi yaptım. Dokuzuncusunu tığ battısına batıp kapatıyorum bu şekilde. İlk önce oyamızın çimen kısmı bu şekilde. Şöyle ben hemen diğer ipimi alıp sizlere üst kısmına geçmek istiyorum. İpimi şöyle tığıma aldım. Şöyle ipimi tığıma sabitledim. Burada ipimi şu tepeye sabitliyorum. 5 zincirli yuvaya ipimi sabitledim. Burada bir tane örümcek çektim. Bir yandaki tepeye batıp kapatıyorum. Bu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4 adet zincir çektim. İpimi şöyle iki defa tığıma aldım. Aynı yuvaya girip 2, 2, 2 çekiyorum. Tepesine 1, 2, 3, 4 adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Yaptığım trabzanıma şimdi sık iğnesi yapacağım. 2, 3, 4 ve 5. 6. sık iğnemi Yuvanın içine batıp kapatıyorum. Yine 1, 2, 3, 4 adet zincir çektim. İpimi iki defa tığıma doladım. Aynı yuvaya girip 2, 2, 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4 adet zincir çekiyorum. Araya batıp kapattım 4 adet zincirimi. Kalan trabzanıma sık iğneleri yapacağım. 2, 3, 4 ve 5. Altıncısını yuvanın içine kapatıyorum bu şekilde. Yine 1, 2, 3, 4 adet zincir çektim. İpimi yine aynı şekilde iki defa tığıma doladım. Aynı yuvaya girip 2, 2, 2 çekiyorum. Tepesine 4 adet zincir çektim. Araya batıp kapattım. Kalan trabzanıma sık iğneleri yapacağım. 2, 3, 4 ve 5. 6. sık iğnemi yuvanın içine kapatıyorum. Yine 1, 2, 3, 4 adet zincir çektim. İpimi iki defa tığıma doladım. Aynı yuvaya girip 2, 2, 2 çekiyorum. Tepesine 4 adet zincir çekip araya batıp kapattım. Kalan trabzanıma sık iğneleri yapacağım. 2, 3, 4 ve 5. Altıncısını yuvanın içine kapatıyorum bu şekilde. Şöyle 4 tane yaptıktan sonra burada bir tane yine örümcek çekip yandaki şu yuvanın tepesine batıp kapatıyorum bu şekilde. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet zincir çektim. Oyamın ters yüzünü döndüm. 7 adet zincirimi şu 4 zincirli yuvanın tepesine kapattım. Yine 1, 2, 3, 4 adet 5, 6, 7 adet zincir çektim. Tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, ipim kaçtı burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet zincir çektim. 7 adet zincir çekip tepesine kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet zincir çekip 4 zincirli tepeye Kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 adet zincir çekip şu yandaki başladığımız yere batıp 7 adet zincirimi buraya kapattım. Burada yine bir adet zincir çekip oyamın düz yüzünü döndüm. Bir adet zincirimle şu araya geçiş yaptım. 1 2 3 4 tane sık iğnesi yapıyorum buraya. 1 2 3 4 tane zincir çekip kapattım. 1 2 3 4 tane zincir çekip kapatıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çekip kapatıyorum. Kalan şu tarafa da aynı şekilde 4 tane sık iğnesi yapacağım. 3 4. Yandaki yuvaya sık iğnesiyle geçiş yaptım. 1 2 3 4 tane sık iğnesi yaptım buraya da. 1 2 3 4 tane zincir çekip kapattım. 1 2 3 4 tane zincir çekip kapatıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çekip kapatıyorum. Yine buraya da aynı şekilde 1 2 3 4 tane sık iğnesi yaptım. Yandaki yuvaya yine sık iğnesiyle geçiş yapıyorum. 1 2 3 4 tane sık iğnesi yaptım. 1 2 3 4 tane zincir çekip kapattım. 1 2 3 4 tane zincir çekip kapatıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çekip kapatıyorum. 1 2 3 4 tane sık iğnesi yaptım. Yandaki yuvaya geçiş yaptım yine. Sık iğnesiyle yine 2 3 4 tane sık iğnesi yaptıktan sonra 1 2 3 4 tane zincir çekip kapattım. 1 2 3 4 tane zincir çekip kapatıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çekip kapatıyorum. Yine 4 tane sık iğnesi yaptım. Aynı yuvaya 1 2 3 ve 4. Yandaki yuvaya geçiş yaptım sık iğnesiyle 1 2 3 4 tane sık iğnesi yaptım. 1 2 3 4 tane zincir çekip kapattım. 1 2 3 4 tane zincir çekip kapatıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çekip aynı yuvaya kapatıyorum. Şimdi aynı yuvaya 4 tane sık iğnesi yapıyorum. 3 4. Bir defa da şu tepeye şuraya batıp kapattım. Bir adet zincir çekip ipimi burada kesiyorum. İpimi burada kestim. Oyamız bu şekilde. Ben şu ipleri yakıp diğer renkleri de yapıp hemen geliyorum. Şöyle ben oyamın diğer renkleri de yapıp geldim. Oyamın bitmiş hali bu şekildedir. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok çok sevinirim. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.